Merhaba değerli satranç severler, Chessman TV'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Dünya Satranç Şampiyonunu şampiyon yapan maçı analiz edeceğiz. Öncelikle maçın ilk bölümlerinde neler neler oldu bunu anlatalım. Dünya Satranç Şampiyonluğu maçı 14 oyunluk bir bölüm. Bu 14 oyunda taraflar 7-7'lik eşitlikle yenişemezlerse uzatmalarda daha düşük tempolarda, daha düşük sürelerde oyunlarına devam ediyorlar. Ve ilk bölümde ağır partilerde Ding Liren tam 3 kere geriye düşmesine rağmen rakibi Nepomniachtchi'yi 3 kere yakalamayı başardı. En son 12. oyunda rakibini beyaz taşlarla yenerek skoru 6-6'ya getirdi ve son iki oyun berabere sonuçlandı. Nepomniachtchi elindeki büyük fırsatı değerlendiremedi ve uzatmalara gidildi burada. İlk 3 oyun berabere bitti. 15, 25 artı 10 tempoda. Sonraki oyunda ise neler olmuş hep birlikte inceleyelim. Beyazlar Ian Nepomniachtchi, siyahlar Ding Liren. Klasik tempoda olduğu gibi E4, E5, at F3, at C6 ve fil Bolu 5 hamleleriyle İspanyol açılışına gidildi. İspanyol açılışında tabii ki birçok devam yolu var. At F6, D6, A6 gibi varyantlar. Genelde A6'yı tercih ediyor oyuncular. Ding Liren de böyle yaptı. A6, fil A4, at F6, kısa rok. Tabii ki burada at çarpı E4, kale E1, at deniz 6, işte at çarpı E5, at çarpı E5, kale çarpı E5 gibi Berlin defansına gidilebilirdi. Ancak burada tabii ki bu kadar önemli bir oyunda Berlin defansı oynamak yürek ister. Fil E7 hamlesiyle E hattını hem kapatıyoruz kale E1 gibi bir at çarpı E4 kale E1'den sonra E hattında sıkıntılar yaşamamak için hem de roka hazırlanıyor siyahlar. Denizli 3 E4 piyonunu savunuyor. Filin önünü açıyor. Bolu 5, fil Bolu 3. Şimdi siyahlar filini Bolu 7'den geliştirebilir. Denizli 6, Adana 4. Evet, Adana 4 hamlesi oldukça sık yapılan bir hamle. Adana 4'ten sonra amacımız A çarpı B5, A çarpı B5 ve kale çarpı A8 ile kaleyi almak. O yüzden siyahlar mutlaka ya fil Bolu 7 ya fil Giresun 4, genelde yapılmıyor bu, ya da fil Denizli 7 gibi hamleler yapmalı. Ding Liren fil Denizli 7'yi tercih etmiş ve veziriyle kalesini korumuş.
H3, evet, anlaşılmayan bir hamle ilk başta ancak atın G4'e gelmesini engelliyor. Demek ki beyazların planı fili E3'ten çıkmak. Kısa rok, fil E3 ve at Adana 5. Evet, at Adana 5 hamlesi İspanyol açılışında çokça yapılan bir hamle. B3'teki fili tehdit ediyor ve Ceyhan piyonunun önünü açıp Ceyhan 5 sürüp Denizli 4 karesi üzerinde hakimiyet kurmak istiyor. Fil Adana 2, B çarpı A4 alınmış. Şimdi B çarpı A4'ten sonra kalesini Bolu 8'e gelebilir siyahlar. B hattını açabilir. Ancak artık Bolu 4 gibi bir sürüş olmadığı için beyazlar rahatça atını Ceyhan 3'ten geliştirmişler. Kale Bolu 8, fil Bolu 1. Evet, beyazlar A4 piyonuna 2 ile saldırıyor. Hem kalesiyle hem atıyla hem de Bolu 2'deki piyonu feda ediyor. Bakalım şimdi Bolu 2 piyonu alınırsa ne olur ona bakalım. Kale çarpı Bolu 2, at çarpı A4, kale isteniyor. Eğer burada fil çarpı A4 yaparsanız hem fil çiftini vereceksiniz hem de kale çarpı A4'ten sonra at kaçtıktan sonra A6 piyonunu da ele geçirebilirsiniz. O yüzden B2 piyonunu almak o kadar iyi değil. Burada siyahlar vezir E8 oynamış ve bir batarya kurup A4 piyonunu tehdit etmiş, ya savunmuş. Hem de beyazların bu tehdidine çare bulmuş oluyor. Vezir E8 ilginç bir hamle. Bolu 3, tabii ki A çarpı Bolu 3 alınamıyor. Kale çarpı A5 var. Ceyhan 5. Evet, siyahlar atını Ceyhan 6'ya dönmeden önce Ceyhan piyonunu sürmüş ve Denizli 4 karesine hakimiyeti sağlamış. At çarpı A4. Şimdi atı geri dönmeniz gerek. Yoksa at çarpı Ceyhan 5 gibi hamleler var. Kale çarpı A5 isteyerek. At Ceyhan 6'dan sonra at Ceyhan 3. Bu hamleyi beğenmiyor bilgisayar. At Ceyhan 3 yerine piyon Ceyhan 3 oynayıp Denizli 4 karesinde bir hakimiyet belki beyazlar kurabilirdi. İleride bir Denizli 4 sürülebilirdi. At Ceyhan 3'ten sonra siyah kareler biraz zayıf kaldı. Özellikle Bolu 4 ve Denizli 4. At Ceyhan 3 hamlesiyle şimdi kale çarpı A6 istiyor.
O yüzden A5 sürmüş siyahlar. At Denizli 2, F4 piyonunun önünü açıyor. Belki bir atak olabilir. Fil Edirne 6 oynanmış. Fil Edirne 6 hamlesiyle aslında amaç geri kalan Denizli 6 piyonundan kurtulmak. Denizli 5 sürmek istiyor siyahlar. At Ceyhan 4. A5 piyonuna bir baskı var. Ama Denizli 5 oynanmış. Şimdi A5'i o kadar kolay alamıyorsunuz. E çarpı Denizli 5. At çarpı Denizli 5. Ve burada yine Nepo'dan hata geliyor. Doğru hamle at çarpı Denizli 5'miş. Nepomniachtchi at Denizli 2 hamlesiyle filini geri gidiyor. Burada doğru hamle at F4. Siyahlara eksi 1,5 veriyor bilgisayar. At F4 hamlesi yapılsaydı eğer fil çarpı F4, E çarpı F4'ten sonra siyah filin F6'ya gelmesiyle birlikte C3 ve A1 karelerinde, C3 ve A1 çaprazında oldukça etkili olacaktı siyahlar. Ancak bu kaçıyor. Özellikle atın da Denizli 4'e oturmasından sonra oldukça kuvvetli bir konum elde edecekti siyahlar. Fil Denizli 2'ye at çarpı Ceyhan 3 geliyor. Fil çarpı Ceyhan 3 ve fil çarpı Ceyhan 4 hamleleriyle oyun bir anda sadeleşti. Bolu çarpı Ceyhan 4 ve Bolu 8'deki kale yine oyuna aktif bir şekilde girdi. Dikkat edersek burada siyah kareler oldukça zayıf. Özellikle beyaz açısından baktığımızda. Fil Denizi 8, şimdi A5'teki piyonu koruyoruz. A5 piyonu önemli çünkü bizim geçer piyonumuz. Belki de oyunu kazandıracak olan bu piyonu savunmamız gerekiyor. Fil Denizi 8. Fil Denizi 2. Tabii ki bu geri çekişin bir amacı var. Ceyhan piyonunun önünü açıyor. Ceyhan 3, Denizli 4 oradaki güçlü piyonları dağıtmak istiyor beyazlar. Fil Ceyhan 7. Belki de H2'ye bakan bu fil aynı zamanda yine bir kare boşaltma hamlesi. Denizli 8 karesini kullanmak için kalesini kullanacak belki de. Ceyhan 3, Fransa 5. Evet, oldukça cesur bir hamle. Fransa 5 hamlesi. E4 karesini biraz kontrol ediyor. Belki ileride F4, F3 saldırılar olacak. Siyahlar tarafından güzel bir hamle F5. Kale Edirne 1. Oyun ortasında kalelerimizi genelde vezirin karşısına koyarız. Açılabilecek hatlara koyarız. Örneğin burada Denizli 4 oynandığı zaman açılabilecek bir E hattı var. Oraya kalemizi koymamız gerekiyor.
Kale Denizli 8. Aynı beyazların yaptığı gibi siyahlar da vezirin karşısına geliyor kalesine ve kale Adana 2. Evet, bazı açılışta, bazı varyantlarda kale Adana 2 hamlelerini görüyoruz. İspanyol açılışı da bunlardan birisi. Amacımız fili oradan çekip Denizli 2'deki fili belki de kaleyi Edirne 2'ye gelip bir dubleleme hamlesi olabilir. Vezir Giresun 6. Evet, artık şah kanadına doğru bakmaya başladı vezir. Aynı zamanda F8'deki kale belki oyuna girmek için E8 karesini kullanacak. Vezir Edirne 2. Şimdi beyazlar da vezirine kalenin baskısından biraz kurtarıyor. E8 Denizli 8'deki kalenin. Ve vezir Denizli 6. Güzel bir manevra. Önce vezir Giresun 6, şimdi vezir Denizli 6. Bir batarya oluşturdu fille vezirle ve H2'ye bakacak. Amacımız E4 sürmek. Bu yüzden Nepo Giresun 3 ile o çaprazı kapatıyor. Kale Denizli Edirne 8. Israrla vezirin karşısına kaleyi gelmeye devam ediyor Ding Liren. F8 kalesini orada bırakıp F5 piyonunu biraz tutacak şekilde belki şimdi F4 istiyoruz. F4 hamlesi kuvvetli. Vezir F3. Evet, burada akıllara E4 hamlesi geliyor. E4 ile veziri istemiyor muyuz? Vezir F3 hamlesine karşı ama E4, Denizli çarpı E4, Fransa çarpı E4'ten sonra vezir Giresun 2 ve burada vezir Giresun 2'ye kaçtıktan sonra artık fille, kaleyle ve vezirle E4 piyonunu, izole kalan E4 piyonuna saldırabiliyoruz. Evet, kale E8, vezir F3'ten sonra şöyle geri dönelim. E4 hamlesi gelmemişti sanırım burada. Gelmiş. Evet, E4 hamlesi gelmiş. Ben burada geldiğini hatırlamıyordum bir an. E4 hamlesi gelmiş analiz ettiğimiz gibi. Denizli çarpı E4 ve burada at Edirne 5 hamlesi geliyor. At Edirne 5 ile atını hem güzel bir kareye oturtuyor hem veziri istiyor. Vezir Giresun 2, at Denizli 3. Şimdi kaleyi istiyoruz. Bir taraftan o filin E4 piyonuyla olan çaprazını kapattık. F çarpı E4 hamlesini istiyoruz. Kale çarpı F2'ler var. Oldukça kuvvetli bir hamle. At Denizli 3 ve burada almak zorunda kalıyor Nepomniachtchi. Fil çarpı Denizli 3. Vezir çarpı Denizli 3. Edirne çarpı Fransa 5 alınmış. Şimdi tabii ki değişimlerden sonra fil istediği bir yere gitmeyecek. Kale çarpı E1, fil çarpı E1. E1'de kötü bir fil oluştu. Ancak kale Denizli 2 gibi tehditleri de var beyazların. Vezir çarpı Ceyhan 4.
Kaleyi istiyor siyahlar. A2'deki kaleyi. Kale Adana 1 ve kale çarpı Fransa 5. Şimdi konuma bakarsak aynı renkte filler var. Vezire vezir, kaleye kale ve 4 piyona 4 piyon. Ancak A piyonu bir geçer piyon. Buna dikkat edelim. Fil Denizli 2. Filini biraz güzel bir yere getirmek istiyor siyahlar. H6. Evet, H6 hamlesi belki arka sıradan matları engelleyen, örneğin Vezir Ceyhan 6 ya da Vezir E8, hani Vezir Ceyhan 6, Vezir E8, kaleyi oradan çektiğimizde mat gibi kendine bir hava deliği açıyor. Beyaz kalelerde zaten fil yok. Rahatça H7'den kaçarım diyor. Vezir Ceyhan 6. Şimdi fil istekte kale F7 ve kale Edirne 1. Kalesini merkeze geliyor. Şimdi kale Edirne 8 gibi hamleler korkutucu olabilir. Şah H7. Ding Liren oldukça tam zamanında açıkçası H6 H7 Şah H7 oynayarak şahını güvene aldı. Fil Edirne 3. Evet, C3 piyonu bırakıldı ancak alınırsa C5 piyonu da düşecek. Fil Edirne 5 hamlesi geliyor. Şimdi değişmelerden sonra en son fil çarpı Ceyhan 3 alınırsa aslında konum eşit kalacaktı. Burada konum aslında eşit, hiçbir şey yok ancak ilerleyen zamanlarda ne olmuş göreceğiz. Vezir E8, Vezir Edirne 8, fili istiyor, kaleyi de istiyor ama kaleyi tutuyoruz vezirle, Ceyhan 4'teki vezirle. Fili fil çarpı C3 şeklinde oyuna giriyor. Vezir E8 güzel bir hamle ama tehlikeli bir hamle. Fil çarpı C3 ile bir geçer piyon daha elde ediyor siyahlar. Kale Ceyhan 1 ve burada kale F6 hamlesi geliyor. Kale F6 tabii ki veziri biraz savunmadan kurtarmak için, Ceyhan 4'teki veziri savunmadan kurtarmak için kalesini F6'ya oynuyor. Vezir Denizli 7. Burada önce şuna bakalım. Fil Denizli 2 hamlesi fili düşürmüyor mu? Hayır, burada vezir Denizli 4 gibi bir hamle var. Eğer fil çarpı Ceyhan 3 alırsanız vezir çarpı F2 var. Devamında şah H1, vezir F3, şah G1, vezir çarpı G3, şah H1, vezir çarpı H3 mata kadar gidebilen bir devam yolu var. O yüzden F2 piyonunu bırakamaz vezir Denizli 4'ten sonra. O yüzden fil Denizli 2 yapmadan önce vezir Denizli 7 ile işte bu hamleyi engelliyor. Vezir Denizli 4 yapmasını engelliyor siyahların.
Nepo. Vezir Edirne 2 hamlesi geliyor. Vezir Edirne 2. Yine fili alamıyorsunuz. Kale çarpı Ceyhan 3 olmuyor çünkü Vezir Edirne 1 var. Şöyle gösterelim. Vezir Edirne 1 hamlesiyle kaleyi tekrar alabiliyorsunuz. Vezir Denizli 5. Ceyhan piyonuna bir baskı ve fil Bolu 4. Evet, fili çok güzel bir şekilde piyonlara bağladı. Vezir Edirne 4, şah çekiliyor. Tabii ki burada fille Ceyhan 5 alınabilirdi ama A piyonu yine geçer piyon olarak kalacak. A piyonu çok kuvvetli. Vezir Edirne 4, Şah Giresun 8, Vezir Denizli 5, Şah H7, Vezir Edirne 4, Şah Giresun 8 diyeceğim ama burada bir dakikası varken Ding Liren Kale Giresun 6 ile zorlamayı tercih ediyor ve bu zorlama hamlesi belki de dünya şampiyonluğunu ona getirecek. Kale Giresun 6, Vezir F5. Şimdi geçer piyonları sürme zamanı. Ceyhan 4. H4 amacı tabii ki H5 oynayıp kaleyi düşürmek, tehlikeli bir hamle ama Vezir Denizli 3. Tam zamanında tıpkı H6 Şah H7 gibi Ceyhan 4 Vezir Denizli 3. Veziri o çaprazdan sökmek istiyor siyahlar. Vezir F3 şimdi kaleyi kaçacak. Hatta kaçarken de kaçmasına gerek yok zaten. Kale F6 oynuyor. Veziri istiyor. Vezir Giresun 4 ve geçer piyon sürmeye devam ediliyor. Ceyhan 3. Kale Denizli 1. Vezir Giresun 6 değişebiliriz. Sıkıntı değil. Benim geçer piyonlarım var diyor siyahlar. Vezir Ceyhan 8. Kale Ceyhan 6 o bağlantıyı da kesiyor. Kale Denizli 8 oynamasına da izin vermiyor arkadan. Vezir Adana 8 ısrarla istiyor beyazlar Kale Denizli 8 hamlesini. Ancak Kale Denizli 6 oynuyor siyahlar. Şimdi kale çarpı kale, vezir çarpı Denizli 6'dan sonra artık iki geçer piyon var. Birisi Ceyhan 3'te çok yakın vezir olmaya. Vezir Edirne 4, şah çekilmiş. Vezir Giresun 6 değişebiliriz. Vezir Ceyhan 4 gidilince Vezir Bolu 1 şah çekildi. Şah H2 ve diğer piyon geliyor şimdi. Bu güzel bir hamle değil bu arada. A4 hamlesi. A4 hamlesi tehlikeli bir hamle. Çünkü ileride mesela örneğin fil Denizli 4 hamlesi var. Fil Denizli 4 oynuyor Nepo. C3 piyonunu kaçarsanız neler olacak? Şimdi burada A3 oynanıyor. Bu çok büyük bir hata. Ding Liren Tabii ki süreler çok az. Burada bir beraberlik varyantını kaçırıyor Nepo. Bunu bulsaydı eğer belki de dünya şampiyonu olabilirdi. Fil çarpı Giresun 7 vardı burada. Şah çarpı Giresun 7, Vezir Ceyhan 7, Şah Giresun 6 örneğin, Vezir Ceyhan 6 beraberliğe gidiyor sürekli şahla, durduramıyor siyahlar. Ve bunu bulamadı Nepomniachtchi. Tabii ki 30 saniyesi varken bunu bulmak zor. Ama bu gözüne çarpsaydı belki de Ding Liren şampiyon olamayacaktı. Fil Giresun 7'yi kaçırdı burada beyazlar. Vezir Ceyhan 7. Vezir Giresun 6 oynanıyor. G7 piyonuna tabii ki mata çare olarak. Vezir Ceyhan 4. Ceyhan 2. Vezirle tutuyoruz Ceyhan 2'yi. Vezire gidiyor siyahlar yavaş yavaş. Fil Edirne 3. Şimdi fil istekte olduğu için kaçıyor. Siyahlar kaçıyor. Fil Denizli 6 oynuyor. Şah Giresun 2. O çaprazdan biraz korkuyor beyazlar. Şahına güveni almak istiyor. Filin çaprazından kaçıyor. Şah Giresun 2. H5. Şimdi Zugzwang'a düştü beyazlar. Ne oynayacak? Süre de az. H5 hamlesi oldukça etkili. Şah F1. Fil Edirne 5. Şimdi A1'i de görüyor fil. Vezire çıkabilir. Yani ileride vezire çıkabilmek için ortam hazırlıyor kendine. Vezir Denizli 6 gibi hamleler var. Giresun 4. Nepo artık eline gelen taşı sallıyor. Giresun 4. H çarpı Giresun 4. H5. Burada vezir çarpı H5 yapmıyor tabii ki. Çünkü vezir Edirne 4 ile Ceyhan 2 piyonunu alabiliriz şah çekip. O yüzden vezir F5 ile bu çaprazdan kalmaya devam ediyor siyahlar. Vezir Denizli 5 ve Giresun 3. F4 oynanıyor ve Adana 2. Artık almak zorundasın Adana 2'yi. Nepo burada sağa sola bakıyor. Omuzları düşüyor. Ne yapacağım? Şampiyonluk gidiyor neredeyse. Evet. Umutsuz bir şekilde vezir çarpı A2 alıp saate sertçe basıyor. Tabii ki 10 saniye olduğu için biraz da süre bitmesin diye. Fil çarpı F4'ten sonra terk geliyor. Oldukça etkili bir oyun Ding Liren'den. Eğer fil çarpı F4 alırsanız vezir çarpı F4 ve Ceyhan 1'den vezire çıkıp kazanırsınız. Ding Liren sevinç gözyaşlarına hakim olamazken Nepomniachtchi gidiyor, geliyor, rakibin elini sıkıyor. Gerçekten üzücü bir durum. İki kez finalde kaybetmek. Ding Liren ise gerçekten oldukça şanslı. Ukrayna-Rusya savaşından tutun, Nakamura'yı son tur adaylarda yenmesine kadar olan bölüm. Eğer o Nakamura'yı siyah taşlarla yenmeseydi Nakamura belki de şampiyon olacaktı, dünya şampiyonu. Gerçekten inanılmaz bir serüven, inanılmaz bir şans diyebiliriz Ding Liren için.
Evet, Dünya Şampiyonluğu maçı bu şekilde oynandı. Elimden geldiğince güzel bir şekilde sizlere analiz etmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuza like atın, bizi takip etmeyi unutmayın gibi şovumuzu da yapalım. Evet, kendinize dikkat edin. Satrançla ve sağlıkla kalın.